Merhaba sevgili izleyiciler, bugün denizlerin en gizemli köşelerinden biri olan Bermuda Şeytan Üçgeni'ni ve burada kaybolan gemilerin gizemlerini ele alacağız. Bu bölge yalnızca kaybolmuş gemilerle değil aynı zamanda tarih boyunca birçok efsane ve doğaüstü olayla doludur. Hazırsanız derin bir yolculuğa çıkalım ve bu gizemi birlikte keşfedelim. Bermuda Şeytan Üçgeni Atlantik Okyanusu'nda Florida'nın güneydoğusunda Bermuda Adası ile Porto Rico arasında uzanan bir alandır. Bu bölge yüz üç yüz bin mil karelik bir yüzeye yayılmakta ve tarih boyunca birçok kaybolma olayına ev sahipliği yapmıştır. Üçgen biçiminde bir alan olarak tanımlanır ve bu üçgenin köşelerini Miami, Bermuda ve Porto Rico oluşturmaktadır. Zamanla bu bölge denizcilerin ve araştırmacıların korkulu rüyası haline gelmiştir, ancak asıl ilginç olan kaybolan gemilerin ardındaki sırlar ve bu sırların nasıl çözüleceği. Bu gizemli bölgenin tarihine baktığımızda kaybolan ilk gemilerin on dokuzuncu yüzyıla kadar uzandığını görmekteyiz. İlk kaybolan gemilerden biri olan Caronia, bin sekiz yüz kırklarda mürettebatıyla birlikte aniden ortadan kaybolmuştur. Bu olay tarihsel kayıtlara geçen ilk kaybolma olayıdır ve denizciler arasında büyük bir korkuya yol açmıştır. Kaybolma hikayeleri devam ettikçe efsaneler de artmıştır. İkinci kaybolan gemi ise U S S Cyclops'tur. bin dokuz yüz on sekiz yılında kaybolan bu askeri yük gemisi iki yüz elli üç kişilik mürettebatıyla birlikte Baltimore'a giderken kaybolmuştur. Geminin kaybolmasıyla birlikte arama çalışmaları başlatılmış ancak hiçbir iz bulunamamıştır. Bu durum Bermuda Şeytan Üçgeni'nin karanlık geçmişine bir yenisini eklemiştir. Kaybolmuş gemilerin sayısı zamanla artmaya devam etti. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında bu bölgede kaybolan birçok gemi ve uçak olmuştur. Uçakların kaybolması da bu bölgedeki gizemi daha da derinleştirmiştir. Flight on dokuz olarak bilinen olay, bin dokuz yüz kırk beş yılında meydana geldi. beş torpido uçağı eğitim uçuşu sırasında kayboldu. Pilotlar son İletişimlerinde biz kayboluyoruz dediler. Bu uçağın kaybolması Bermuda Şeytan Üçgeni'nin karanlık geçmişini daha da pekiştirdi. Arama kurtarma çalışmaları yapıldı. Ancak hiçbir iz bulunamadı. Bu tür olaylar, denizcilerin ve hava kuvvetlerinin bu bölgeye karşı olan korkularını artırdı. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolan gemiler ve uçaklar yalnızca birer kayıptan ibaret değildir. Ayrıca birçok efsane ve doğaüstü olaylarla da doludur. Bu bölgedeki kayıplar zamanla efsanelere dönüşmüştür. Birçok insan, bu bölgenin doğaüstü bir etkisi olduğunu düşünmekte ve kaybolan gemilerin başka boyutlara geçiş yaptığını iddia etmektedir. Bu tür iddialar genellikle U F O gözlemleri ve denizcilerin karşılaştığı tuhaf olaylarla desteklenmektedir. Bazı efsanelere göre Bermuda Şeytan Üçgeni dünya dışı varlıkların geçiş noktasıdır. Bu durum bölgedeki gizemin ve korkunun artmasına neden olmuştur. Kayıp gemilerin ardındaki efsanelerin yanı sıra, Bermuda Şeytan Üçgeni'nde karşılaşılan tuhaf olaylar da dikkat çekicidir. Denizde seyrederken kaybolmuş gemilerin silüetlerini gören birçok denizci olmuştur. Bu tür gözlemler bölgenin karanlık geçmişini daha da pekiştirmektedir. Ayrıca bazı denizciler tuhaf ışıklar ve sesler duyduklarını bildirmiştir. Bu olaylar bölgedeki gizemin derinleşmesine katkıda bulunmuştur. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıpların bir diğer nedeni ise bölgedeki hava koşullarıdır. Bu bölgedeki hava koşulları ani değişimlere maruz kalabilir ve denizcileri tehlikeye atabilir. Özellikle okyanustaki güçlü rüzgarlar ve hızlı bir şekilde değişen hava durumu gemilerin kaybolmasına neden olabilir. Denizdeki sis ve fırtınalar pilotların görüşünü kısıtlayarak tehlikeli durumlar yaratır. Bu tür hava koşulları deneyimsiz denizcilerin kaybolma olasılığını artırırken aynı zamanda Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemini daha da derinleştiriyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıpların ardındaki bir başka ilginç neden ise okyanus tabanındaki volkanik faaliyetlerdir. Su altındaki volkanik patlamalar suyun altında gaz baloncukları oluşturabilir. Bu baloncuklar yüzeye çıkan gemilerin dengesini bozarak kaybolmalarına yol açabilir. Bilim insanları bu tür olayların bölgedeki kaybolmalar üzerinde büyük bir etkisi olduğunu ortaya koymuşlardır. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde meydana gelen su altı volkanları, bu bölgedeki kaybolmaların ardındaki bir başka sebep olarak öne çıkmaktadır. Okyanus tabanındaki volkanik patlamalar suyun altında gaz boşlukları oluşturabilir. Bu baloncuklar yüzeye çıkan gemilerin dengesini bozarak kaybolmalarına yol açabilir. Bilim insanları, bu tür olayların bölgedeki kaybolmalar üzerinde büyük bir etkisi olduğunu ortaya koymuşlardır. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıplar, bilim insanlarının dikkatini çekti ve birçok araştırma yapıldı. Bilim insanları, bu kayboluşların ardındaki nedenleri araştırmak için modern teknolojilerden yararlanıyor. Okyanus tabanındaki anomali ve gaz boşlukları üzerine yapılan araştırmalar kaybolmuş gemilerin ve uçakların nedenlerini açıklamak amacıyla yürütülmektedir. Bu bağlamda yapılan incelemeler, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırlarını çözmeye yönelik önemli bir adım olmaktadır. Son yıllarda yapılan araştırmalar, bu bölgedeki hava koşullarının ve su altı akıntılarının kaybolmalar üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğunu ortaya koydu. Bununla birlikte, bilim insanları bu olayların kaynağını anlamaya çalışırken, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemini tamamen çözmeyi başaramadılar, ancak birçok araştırma ve deney bu bölgedeki doğal olayların etkisini anlamak için devam ediyor.
Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıpların günümüzdeki etkileri hala hissedilmektedir. Birçok denizci bu bölgeye yaklaşmaktan kaçınmakta ve kaybolmuş gemilerin hikayeleri hala anlatılmaktadır. Bu durum bölgedeki korkunun ve merakın devam etmesine neden olmaktadır. Ayrıca kaybolmuş gemilerin ve uçakların hikayeleri özellikle belgesellerde ve kitaplarda sıkça ele alınmaktadır. Bermuda Şeytan Üçgeni yalnızca kaybolmuş gemilerin değil aynı zamanda tarihsel olayların ve efsanelerin bir birleşimi olarak öne çıkmaktadır. Bu bölgedeki kayıplar denizcilerin ve meraklıların ilgisini çekmeye devam etmekte, her yeni hikaye ve keşif bu gizemi daha da derinleştirmektedir. Sonuç olarak Bermuda Şeytan Üçgeni kaybolmuş gemiler ve uçaklarla dolu korkutucu bir bölge olarak tarihe geçmiştir. Doğanın gücü, bilinmeyen tehlikeler ve doğaüstü efsaneler bu bölgedeki kaybolmaların ardındaki sırları derinleştiriyor. Bilim insanları yıllardır bu gizemi çözmeye çalışmakta, ancak birçok sır hala keşfedilmeyi beklenmektedir. Eğer siz de Bermuda Şeytan Üçgeni ile ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, bu konuda yazılmış kitapları ve belgeleri inceleyebilirsiniz. Belki de bir gün bu gizemin ardındaki sırlar tamamen çözülecek ve kaybolan gemiler tekrar gün yüzüne çıkacaktır. Unutmayın ki Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi hem tarih hem de bilim için önemli bir alan olmayı sürdürüyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolmuş olan gemilerin efsanelerinin ardında yatan sırları çözmek için yapmamız gereken en önemli şey dikkatli gözlem yapmaktır. Bu bölgenin gizemli geçmişi ve kaybolan gemilerin hikayeleri bizlere denizlerin ne kadar bilinmeyenlerle dolu olduğunu gösteriyor. Denizlerde keşfedilecek daha çok şey olduğunu unutmayalım.